AK Parti İl Divan toplantısı dün akşam yapıldı. Genel seçimlerin ardından yapılan ilk toplantıda kürsüye çıkanlardan biri de AK Parti Milletvekili Fahri Çakır'dı. Mikrofon başına geçtiğinde sınır ve süre mefhumu olmadan uzun soluklu konuşmalar yaptığı bilinen Çakır, geleneği bozmadı. Kürsüye çıktığında ben sözü kısa falan tutmayacağım diyerek de emrivaki yapmayı ihmal etmedi.
Ben sözü kısa falan tutmayacağım. Evvela burada anlaşalım. Çünkü bayağı birikmiş il danışma meclisleri var Sayın Belediye Başkanım, öyle mi? Sizin icraatlarınız var, icraatları anlattınız. Bizde daha henüz icraat yok ama başlayacak. Derdimiz çok, yükümüz ağır, yolumuz yokuş.
Çıta ve iddianın yüksek, davanın ve liderin büyük olduğunu söyleyen Çakır, Allah o büyük lider Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun derken, AK Parti kimliği taşıyan kişilerin diğer partilerden daha fazla yük taşıdığını belirtti. AK Parti'nin oy yüzdesinin düşmesini ve M H P'nin milletvekili çıkarmasını ise tartışacak sözlerle yorumladı.
Şimdi de o yüzdesi düştü. Düşebilir. Sistem değişti. İttifaklar oldu. İnanın altını iki defa çizerek kayda geçsin diye söylüyorum. Bütün şer ittifaklar hepimizi bizim karşımıza çıktı. Siz bunları yenerek birinci parti iki yüz doksan beş milletvekili gönderdiniz. Allah bir kere razı olsun. Bunun neresi küçük? Neresi bunun küçük? Ha küçük az neye göre? Bizim yine önceki başarılarımıza göre. Yani biz bizimle ölçüşüyor, yarışıyoruz. Biz kendi rekorlarımızı egale ederek geliyoruz. Yüksek çıtayı tuttuğun zaman yükün ağır. Tayyip Erdoğan gibi bir liderin partisinin mensubu olduğun zaman ayrıcalıklı olursun da onun için. Efendim, Düzce'de kaybettik. Neyi kaybettik? Bir milletvekili. Doğru mu? Doğru. Düzce'de bir milletvekilini kaybetmedik. Cumhur İttifakı olarak kazandık. Peki M H P'den milletvekili seçilen arkadaşımı bu kürsüden tebrik ediyorum. Cumhur İttifakı'nın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilidir Ümit kardeşim. Beraberce sıfır sorunla birlikte çalışacağımıza yüzde yüz inanıyorum. Hiç sorun yok. Ama ne var? Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir milletvekili oyunu kim verdi? Siz verdiniz. AK Partililer verdi. Bizim AK Partililer verdi de Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir milletvekili Düzce'de çıktı. Bu tespite böyle doğru yapalım. Öyle mi değil mi? Şimdi arkadaşlar, AK Parti isterse bunlar olur, istemezse olmaz. Bakın, AK Parti isterse olur, istemezse olmaz. Eğer AK Partililer böyle istemeseydi böyle olmazdı.
AK Partililer istediği için böyle oldu şeklinde sözlerine devam eden Çakır, yerel seçimlerde de görüleceğini söyleyerek Keskin'e sahip çıktı.
İnşallah yerel seçimlerde Sayın İl Başkanım ifade ettiler. İl Başkanı ifade etti. Ben aynı görüşü destekliyorum. İl Başkanı siyasetin patronudur. Efendim il başkanı günde üç defa AK Parti il başkanı görevden alınıyor, göreve iade ediliyor. Var mı böyle bir şey? İşte il başkanı, işte teşkilatı, işte AK Parti. Sorun var mı? Var tabii, her yerde var. Ama en az AK Parti'de var. En az Düzce teşkilatında var. Kendinize haksızlık etmeyin. Bu teşkilat topyekün el birlik, güç birliği içerisinde omuz omuza, işte göstergesi burada. Efendim o kolları buraya gitti, şu başkan oraya gitti, İl başkanı kim olacak, belediye başkanı kim olacak? Ya sana ne kim olacak? Vakti zamanı geldiğinde kimin olacağını görürsün. Ama bakınız, bunu soran kimse, kaşıyan kimse AK Parti falan değil. AK Parti dostu da değil. Onu da altını çiziyorum bakın. AK Parti dostu da değil. Ya AK Parti düşmanı, inanın. Altını çizerek söylüyorum. Çok iddialı gelebilir.
Çakır konuşmasının devamında teşkilat ve Hikmet Keskin'e övgüler yağdırırken o kadar heyecanlandı ki dili sürçtü. AK Parti teşkilatının patronu Hikmet Keskin dedi.
İşte AK Parti gerçeği burada. AK Parti teşkilatının patronu, il teşkilatının başkanı Hikmet Keskin, çalışma arkadaşları, yönetim kurulu, gençlik kolları, kadın kolları, merkez ilçesi, tüm belde ve ilçe teşkilatlarıyla birlikte hep beraber dimdik ayakta ve ayakta kalmaya devam edeceğiz inşallah.
Çakır konuşmasına hiç kimse başarıyı ya da başarısızlığı da asla kendine mal etmesin diyerek devam ederken AK Parti yoksa ben siyaset yapıyorum diyenin kendisini kandırdığını belirtti. İl divan toplantılarına giriş ve çıkışlar için yoklama talebinde bulunurken bu toplantıların parti içi sorunların konuşulacağını, hesaplaşmaların yapılacağı toplantılar olduğunu dile getirdi. Çakır'ın hemen hemen her cümlesinin başında ben bu partiyi kurdum ifadesini kullanması da dikkat çekti.